Yalnız değiliz. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bir teleskop, uzaydan gelen tuhaf bir sinyal yakaladı. Tam yetmiş iki saniye sürdü. Ve öyle net, öyle güçlüydü ki. Teleskobu izleyen bilim insanı, çıktının yanına sadece bir şey yazdı, Wow. O günden beri bu sinyal, hep bu isimle anılıyor, Wow sinyali. Ama işin garip tarafı şu. Sinyalin kaynağı hala bilinmiyor. Hiçbir gezegen, hiçbir yıldız, hiçbir uzay cismi bu kadar güçlü sinyal yaymaz. Ve bu sinyal bir daha asla tekrarlanmadı. Sanki biri, tek bir seferliğine, tek bir mesaj gönderdi. Ve sonra tamamen sustu. Şimdi soralım, bu bir uzaylı mesajı mıydı? Yoksa evrenin bize attığı tesadüfi bir selam mı? Daha fazlası için takip et ve abone ol.